Günaydın. Yani ben uyanalı biraz oluyor tabii ama dün bayağı hastaydım. Size bahsettiğim çekim var ya, orada üşüttüm biraz. Dobi'yi de koltuğa saldım, birazcık geziyor. Dedim ki hani hastayım ama hani enerjim de yerinde. Çok kendimi yormadan birazcık evi toparlayalım istiyorum. Dedim vlog başlatayım. Gel buraya. Aşkım bu benim. <laughs> Aşkımsın sen benim. Gez bakalım biraz. Neyse. Hem dedim biraz evi toparlayayım. Çamaşırları falan yıkamıştım. Onları ütüleyeceğim. Ondan sonra biraz mutfağı toparlayacağım. Yine çamaşır yıkayacağım. Çarşafları değiştireceğim. <laughs> Hepsini tek tek anlatıyorum size. Sonra bir de size 4 tane paket ayırdım. Bunları Instagram'dan veriyorum. Çünkü buradan ulaşmak çok zor oluyor YouTube'dan. Hani birkaç kere ulaşmayı denedim ama geri dönüş alamadığım için Instagram'dan yapıyorum. Dobi buraya gel. Koltuktan aşağı atladı. Koltuktan aşağı atlayamazsın. Ruh hastası manyak. Yine atlayacak bak şimdi, bir kere atladı ya. Kemirme lan laptopumu. Hı. <laughs> Size ayırdığım ürünleri de güzelce pat patlara saracağım. Onları ayarlayacağım. Başka ne yapacağım? Başka ne yapacağım? Tablo alacağım. Bakın size göstereyim. Telefonum nerede? <laughs> Şöyle bir şey yaptım. Bu koltuğun üstüne tablo istiyorum ya. Ben buldum tabloları. Koltuğun fotoğrafını çektim ve şöyle 3 tane tablo beğendim. Bence çok tatlı durdu. Hem renk kattı hem de böyle bir hoş oldu. Daha ruhu oldu. Şuraya da bir şaraplık düşündüm. Şöyle demir şaraplık. Bence çok tatlı olacak gibi geldi bana. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bunları da bugün sipariş edeceğim. Hani eğer burada istediğim gibi durmazsa ben bu tabloları zaten çok beğendim. İçerideki odalara da çok yakışacağını düşünüyorum. Güzel oldu. Mesela bakın şöyle bir tane tekli tablo düşünmüştüm. Picasso'nun şöyle bir tablosu vardı. Bunu koydum, bu güzel olmadı. Bunu koydum, bu da güzel olmadı. Bir de şöyle yapmıştım. Ama bence en güzel bu oldu. Bunu çok beğendim. Ve bunu bugün sipariş edeceğim. Ne zaman gelir bilmiyorum. Sonra beraber asarız. Sonra da artık ev turunu çekerim. Avizelerimi falan da aldım. Bugün avizeyi takacağım. Şimdi benim avizede şöyle bir sıkıntım oldu. Kanca yerleri uyuşmuyor, tamam mı? Bir tane almıştım. Bir tane daha aldım Ikea'dan sonra. Duyu aldım. Çünkü duyusu yoktu. Size... Çok hızlı konuşuyorum ya. Neyse. Size gösterdiğim bir avize vardı ya, Zara Home'dan aldım. Onun duyusu yoktu. Ben gittim ona bir tane internetten duyu söyledim. Ama uymadı. Kancası girmedi. Yani tutmadı. Ondan sonra dedim ki Ikea'ya gitmiştim. Ikea'dan da dedim bir tane duyu alayım. O da uymadı. O yüzden ben de şu kelepçelerden aldım. Bu kelepçelerle o kancayı birleştireceğim. Oraya asacağım. Bilirsiniz hep pratik zekalı bir insan olmuşumdur. O yüzden böyle bir şey geldi aklıma. Çok işimiz var. Çağla Usta işe koyuldu arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu böyle. Tamam mı? Şöyle kalacak. Bunu buradan döndüre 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 takacağız. Yani bu böyle.
Bu arada bu bahsettiğim Trendyol'dan aldığım, bu da Ikea'dan aldığım. Yani bunun yukarısı daha büyük aslında, daha güzel durabilir. Bu kanca oranın içine girmiyor. Ben o yüzden bu kancadan geçiriyorum. Alo.
Siparişinizi yönlendiriyorum.
Gelebilir, teşekkürler.
Ben dilerim iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hı. Bakın kancamızı geçirdik. Onu da oradan geçireceğiz. Yemek söylemiştim, o geldi. Yemek yedikten sonra mı yapsak? Usta, soğutmasak mı yemeğimizi? Usta. Hızlı geldi bu arada, biliyor musun? Şöyle göstereyim. Makarna ve şef tava tavuk. <laughs> Öyle bir şey. Bir de salatamız var. Yalandan ama çok yalandan bir salata bu. Aa, bacağım pişti. Bacağım pişti. Of. Of, makarna çok sıcak. <laughs> Yandım dur. Çok heyecanlandım ya. Her şey var. Elektrikçi desen var. Aşçı desen o da var. Bugün dışarıdan söylediğime bakmayın. Acıkmışım. Şalteri indirdim bu arada. Burada elektrik yok şu anda. Ben çıkıyorum. Bana şans dileyin. Şunu takayım. Ah, kızlar bana elektrik çarptı buradan. Pardon. Hadi be. Okey. Tamam. Hiçbir şey göremiyorsunuz tabii. Ben bunu nasıl çekeyim ki? Ben bunu çekemem ki. Yani biraz saçma bir çekim açısı oldu. Aşkım ben taktım onu. Elektriğini de bağladım. Yaparken bir sıcak bastı, üstümü falan çıkardım ama yani olabilecek en hali bu. Bu kadar yapabildim. <laughs> Bence yine iyi. Ay, ütüyü bitirdim. Şimdi kirlileri ayıracağım ve kirlileri yıkayacağım. Şu renklileri yıkayalım. Ne kaldı? Tamamdır, tamamdır, tamamdır. Çamaşır makinesine koyduk. Yumuşatıcı. Saat ilerledikçe sanki böyle hastalık çöküyormuş gibi hissediyorum. Şimdi çarşafları <laughs> değiştiriyordum da bir an unuttum vlogu. Harala hurala girişmiştim oysa ki.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Şimdi şunları değiştirelim. Sonra da bunları da makineye atalım. Bunlar da bir yıkansın. En sonunda ben bir yıkanayım. Şöyle temiz temiz. Ay, ütülemedim bunları da ya. Neyse. Ütüsüz olacaklar. Ne yapalım canım, ne yapalım?
Yemin ederim şu an bir uyurum var ya, size anlatamam. Taylot içip yatacağım zaten. Bak bu yastıkların bir tarafı sıcak bir tarafı soğuk tutuyor. Çok iyi ya. Evet. Şimdi yorgan. En zoru. Yorganı çıkarmamız lazım. Çizgili griyi takacağım. Şov başlasın. Bulanıklaşma. Çok sefil bir halde hissediyorum kendimi ya. Şu ucu, bu uca. Dört döndüm, dört. Dört döndüm. Oh, mis, mis, mis. Temiz çarşaf gibisi yok. Oh, güzel oldu. Şimdi bunları da kirli atacağım, sonra yıkarız. Aşklarım, burası var böyle. Yani gerçekten markalardan gelenlerle burası aşırı dağıldı. Burada ayırdığım ürünler var falan filan. Burayı yarın yaparız. Çünkü şu an öyle bir gücüm yok. Saat 12 oldu. Şimdilik şurayı biraz toparlayacağım. Sonra günü bitiririz artık. Yarın <laughs> devam ederiz. Gerçekten çok kötü hissediyorum kendimi ama yani makyaj yapmaya bile halim yok, öyle söyleyeyim size. Şimdi burada kullanmadığım, bu masada kullanmadığım bütün ürünleri şu çantanın içine alacağım ve içeri götüreceğim. Burada genelde günlük kullandığım ürünler olsun istiyorum. Beni de çok zorlamaya başladı çünkü bu durum. Şimdi bunları kullanıyorum. Şu Arzum'un saç maşasını ben bir sevdim, size anlatamam. Şu Revlon'u içeri götüreyim. Uykum da geldi. Masanın içi karma karışık. Ne ararsanız var. Peçete, şey, saçma sapan. Şöyle göstereyim size. Çekmece. <laughs> Çekmece. Söyle bana ne istersin? Çünkü her şey var. Şunlar. Birçok şeyi de kullanıyorum aslında burada. Fiş diyor ki ben ne alaka? Kullanmadıklarımı götüreceğim. Şu allıkları video çekeceğim diye bir türlü deneyemedim. Ama şeyi de geçti. Bilmiyorum, bu fırçalar yıkanacak. Hayır. Buraları bir silmem lazım benim. İmdat, çok yanlış bir saatte mi giriştim ben buraya? Biraz peptit sürelim. Dudaklarım gitti. Çok yedim bugün. Çok kurudu. Şöyle Propia'nın bir balmı. Baksanıza şu kadar çanta ürün burada boşu boşuna duruyor. Kullanmıyorum. Yani günlük elim gitmiyor ama buradalar. Şimdi şunu bir silelim. Buna concealer'ları koyacağım. Çok fazla concealer'ım var. Ve hepsini kullanıyorum. İnanın bana. Ben böyle açık bir renk almıştım. Onun koyusunu aldım çünkü yapısını çok beğeniyorum. Huda'nın burada bir tane True Match'imiz var. Bu da çok güzel. NYX'imizin zaten dibini görmüşüz. Natasha var. Nars var. Lancome var. Bu serum concealer çok güzel. Ve ben bunu çok <laughs> beğendim. Seveni de var, sevmeyeni de var bu arada. Ben bayağı beğendim. Tamam. Concealer'ların hepsini kullanıyorum. O yüzden bunlar içeri gitmeyecek.
Fırçalarımızı koyalım. Temiz fırçaları. Bayağı bir fırça yıkamam gerekecek. Bayağı yıkanacak fırçaları da şunun içine koyayım. Bunları yıkarız. O kadar dağınık ki içim daralıyor artık yani. Ve ferah hissetmek istiyorum. İyi olacak. Linerları koyacağım. Göz kalemleri. Dudak kalemleri. Tüm kalemleri buna koyacağım. Maskaraları da buraya koyalım. Ay imdo ya. Toplanmıyor abla burası. Şey de yapamıyorum. İçeri de götüremiyorum. Diyorum kullanmak. Dur, maskaraları başka bir yere koyacağım. İmdat. Şimdi sen, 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 sen ve siz ikiniz. Okey. Vallahi bayağı toparlandı diye düşünmekteyim. Anca bu kadar oldu. Güzel. Allah, kapı çaldı. Of, ben spordan çıktım. <gasps> O kadar zor yaptım ki bence hala hastalığı üstümden atamadım ve o yüzden böyle çok zor yaptım. Yani hareketleri tam böyle hakkıyla yapamadım. Gücüm yoktu gerçekten. Hani kendimi iyi hissediyorum ama hala hastayım tabii ki. Şimdi terapiye gideceğim ama ilk önce arabada bir bar yiyeceğim çünkü tansiyonum falan düştü. Bayağı böyle hani şey oldum. Bayılacak gibi oldum birkaç kere. Neyse, iyiyiz. Aşkım, ben çok kötüyüm ya. Direksiyonu görüyorsunuz ama neyse.
Ben hiç iyi değilim. Hemen bir bar yiyeceğim. Şansıma bak, giderken de yürüyen merdiven bozuktu. Dönerken de şansım o. Bakın normal merdiven inip çıkmak çok okey. Ama yürüyen merdiveni çıkmak daha zor. O çok koyuyor adam, anladınız mı? Keşke normal merdiven olsaydı oradan çıksaydım, inseydim. Terapide bayılacağım galiba ben. Neymiş demek ki? Tam iyileşmeden spora gitmeyeceksin. 2 gün gitmedim diye tribe girdim. Bu arada fark ettiyseniz spor kısımlarını hiç konuşmadım. Hızlıca geçtim. Çünkü bir kısım evet spor kısımlarını çekmemi seviyor, motive oluyor. Bir kısımda hep aynı şeyi yapıyorsun diyor ama zaten hayat böyle değil mi? Rutinleriniz vardır ve o rutinleri düzenli olarak yaparsanız. Spor zaten düzen isteyen ve disiplin isteyen bir şey. O yüzden hayatımın büyük bir kısmı spor şu an. Eve gidince terapiden çıkacağız. O mentalle gidip bir de odayı toplarız. Saat kaç? 31. İyi. Geç kalmadım. Bakalım kaç dakika gösteriyor. 23 dakika. Anca gideriz. Ben çıkayım. Çıkış nereden? Çekil kız, ezeceğim seni. Allah. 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 Birazcık trafiğe kaldım. Ama yetişeceğim. 2 dakika 1 dakika oynuyor sürekli. Ama yetişeceğim diye ümit ediyorum. Bir de Google Maps beni hep böyle saçma yollara sokmaya başladı. Çok sinir olmaya başladım ona. Yani mesela atıyorum böyle gidecekken şöyle götürüyor beni, anlatabiliyor muyum? Ve yolum uzuyor. Yine aynısını yaptı. 4 dakika bana zaman kaybettirdik. Trafik kuye. <laughs>
Ay, sinirim bozuluyor ya. Ben terapiye gittiğim günler vlog çekmeyeceğim artık. <laughs> Kesin ve net yani. Kesin ve net. Dur çocuğum, atlamayın. Evet, bugün buna karar verdim. Aşkım ne biliyor musun? Yani neyse. <laughs> Bu seans biraz ağır geçti aşklarım. Ama şimdi eve gidip o odayı toplayarak bütün mentali toparlayacağız. Merak etmeyin. Aslında vlog çekmem de iyi oluyor biliyor musunuz böyle günlerde? Kafam dağılıyor yani. <laughs> Vlog çekerken bana ayrı bir enerji geliyor çünkü. O yüzden iyi aslında, bakmayın. Terapi süreci de böyle bir süreç. Ne yapacaksın? Ben zaten duygusal bir insanım, tamam mı? Bunu kabul ediyorum. Duygusalım. Duygusal bir insan olduğum için ağlıyorum, tamam mı? Ama her ağladığımda da ya hızlı geldim işte bir an hani nabzım yükseldi, kalp atışım yükseldi falan filan. O yüzden herhalde ağlıyorum. Bazen şey diyorum, niye ağlıyorum bilmiyorum. İşte bu çok saçma falan filan. Bu söylemlerle ağlıyorum ve hep ağlamama bir şey bulmaya çalışıyorum. Seans sonu doktor bey bana dedi ki Çağla farkında mısın dedi. Hep dedi ağlamana bir sebep bulmaya çalışıyorsun ya da ağlamanla bir şeyleri farklı bağdaştırmaya çalışıyorsun dedi. Ama anlattığın şeyler aslında çok duygusal şeyler yani. O yüzden dedi hani ağlaman çok normal.
Alo.
Alo. Ne yapıyorsun canım?
Aşkım.
Canım.
Terapiden çıktım, eve gidiyorum, sen?
Ben hissettim aradım herhalde. Ben de setten çıktım da sana geleyim demiştim ya.
Herhalde. Gel gel aşkım. Yorgun musun?
Tamam. Yorgunum da sen eve geleceğim zaten.
Tamam gel, eve geçiyorum ben de.
Yok, istiyorsan kahve falan da içebiliriz de sen bilirsin yani.
Sen neredesin şu an?
Sanayi mahallesi.
Alayım seni neredeysen.
Aşkım ben uzaktayım çok.
Tamam. İyi, eve geçiyorum.
Levent tarafındayım.
Eve geçiyorum o zaman ben.
Tamam tamam.
Tamam tamam bir tanem. Öptüm.
Hadi öpmüşüm. Bay bay.
Bye. İyi bari Furkan geliyor. <laughs> Gullüm olur birazcık. Neyse. Hani dedi ki Çağla, anlattığın şeyler çok duygusal, dokunaklı şeyler yani. Tabii ki de ağlaman çok normal. Hani ağladığın için kendini hani şey anladınız. Anladınız mı?
Pilot time.
Biz Furkan'la sohbete daldık. Şimdi Taylot içiyor. Hepimiz hastayız.
Evet ya. Çok hassas bebekleriz.
Evet.
Bakanımız da ya benim bakanım da yok.
<laughs> Benim var.
Bakanım da yok. Bakan da yok.
Ben sana bakarım canım. Canım arkadaşım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Uf, içerisi gözümde büyüyor.
Neresi? Makyaj odası mı?
Yok ya, evet. <laughs>
<laughs> Orası zaten ne zaman gözünde büyümedik.
Aşkım sürekli dağılıyor.
Ya sürekli bir şey geliyor çünkü. Ne yapacağım? Bir sirkülasyon söz konusu.
Evet. Neyse şimdi ben ayırdım, 4 paket yaptım. Onları pat pata sarıp hediye göndereceğim.
Aa.
Evet.
Ben çıkamadığın şeyler varsa hemen ben gelirim.
Oraya geldik. Sonunda geldik. Şimdi ben böyle ayırdım aşklarım size. Bakın burada bir sürü ürün var.
Ayırdık canlar.
<laughs> Şimdi bunları pat patlara saracağım bazılarını.
Ayırdık.
Kırılabilecek şeyler var. Ama bunların fotoğraflarını çekmedim. Çekmeyeyim mi?
Çek. Neye göre vereceğim?
Hı?
Seçtin mi?
Kimseyi seçmedim daha. Sadece bir kişiyi seçtim. Onun dışında kimseyi seçmedim. Ürünler bak böyleler.
Hoş şeyler.
Böyleler. Parfümler, şeyler, güneş kremler.
Güzel. Dolu dolu paketler.
Bir tanesi bu. Bir tanesi bu.
Ay güzel şeyler ya.
Evet ya, bence de bir tanesi bu.
Şu Kiko'nun parfümlerini merak ediyorum.
Kiko'nun mu? Şuradaydı. Ama bunların fotoğraflarını çekmek için gündüzü mü beklesem? Gündüz çeksem.
Ha, yapıp story'e atmak için değil mi?
Bu ışıkta çok şey olacak.
Evet.
Yarın yapacağız.
Ya <laughs> çuvalla.
Yarın beraber yaparız. Tüh. Daha mantıklı geldi bana şu an.
Yani.
Böyle kalsın, ben yarın sabah hallederim o zaman. Sen bunu kullanırsan al.
Kullanırım, ben onu çok seviyorum.
<laughs> Çok güzel ama gerçekten. Ama bir şeyin üstüne güzel.
Olabilir. Bana biraz pigmentsiz geldi. Hop. <laughs> Bir tık bir Çağla bırakıyorum buraya. Furkan gitti az önce. Saat de kaç oldu biliyor musunuz? 11 olmuş. Ben birazcık mental olarak da <laughs> çöktüğüm için bugün biraz böyle yorgun hissediyorum ve uykum geldi. Yani böyle bir uyumak istiyorum yani. Neyse, dediğim gibi içeriği yarın yapacağım. Çünkü o ayırdığım ürünlerin fotoğraflarını falan çekmem lazım. Onları hallederim. Pat patı sarar. Yarın da artık açıklarım diye düşünüyorum. Böyle. Onları da çekmem ya da yarın tekrar vlog başlatırım belki. Gerçekten yorgun hissediyorum kendimi. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.